أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun sevgili gönül dostlarım. Bayramın ikinci günü vesilesiyle tekrar Rabbim sizin ve ailenizin bayramını mübarek eylesin inşallah. Sağlık, sıhhat, afiyet içinde tekrar nice bayramlara kavuştursun, nice Ramazanlara kavuştursun inşallah. Sevgili dostlar, Ramazan-ı Şerif'i geride bıraktık. Kur'an okumayı bilen kardeşlerimiz, herkes kendi imkanına göre kimi bir, kimi iki, kimi üç, daha fazla hatim indirenler oldu. Ancak Kur'an-ı Kerim yaşanmak için, anlamak ve yaşamak için gelen bir kitaptır. Sadece okumakla iş bitmiyor, kafi değildir. Yani Kur'an-ı Kerim'i defalarca hatmettim diyenlere şöyle bir soru sorarsak, ilahi mesajdan ne anladınız? Hayatında bir değişiklik, değişiklik oldu mu diye sorarsak, acaba ne cevap verecekler? Yoksa sadece okumak için ise o kafi değildir. Sadece ben okudum, geçti. Şunu unutmayalım. Yüce Rabbimiz Kamer suresinin on yedinci ayetinde şöyle bir mesaj veriyor bize. Andolsun biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Var mı öğüt alıp düşünen? Var mı öğüt alıp düşünen kimse? Demek ki Kur'an'ı öğüt alayım diye Rabbimiz bize gönderdi, kolaylaştırdı. İbret almak için, hayatımızı Kur'an'a göre ayarlamak için, hayatımızı Kur'an'a uyarlamak için gelen bir kitaptır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde Şeyyebetni Suretu Hud ve ehavatuha, Hud suresi ve onun kardeşleri, Vakıa suresi özellikle, Murselat, Tekvir suresi, İnfitar suresi, bunlar beni yaşlattı. Kocattı bunlar. Saçlarımı ağarttılar. Niye? Bu süre-i celilerde kavimlerin helakından bahsedildiği için, Allah'ın azametinden, büyüklüğünden bahsedildiği için, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle bir sarstılar ki, çünkü o Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bir beşer idi, aynı zamanda yürüyen bir Kur'an'dı. Bir muallimdi, bir murabbiydi, kendisi yaşıyordu ve bize fiilen yaşantısıyla örnek olmaya çalışıyordu. Bugün her birimiz şöyle bir düşünelim. Bir gün kapımıza geldik. Bir baktık ki kapımızın eşiğinde bir mektup var. Mektubun içeriği İngilizce yazılı fakat bizim adımıza gelmiş. Sevgili dostlar, hiçbirimiz gidip bir mütercim bulup da bu mektubun bize ne mesaj verdiğini öğrenmeden hiçbir işle meşgul olmayız. Uykumuz kaçar, iştahımız kesilir, programlarımız alt üst olur. Mutlaka ama mutlaka bir mütercim bulmalıyız ve bu mektup bize ne diyor? Çünkü bizim adımıza gelmiş fakat İngilizcedir. Gelin şöyle bir düşünelim. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Bize gelmiş. Dünya ve ahiret saadetimizi kuşatan bir ilahi mesajdır. Evrensel bir mesajdır. Herhangi bir ücret, bir külfet, bir zorluk olmadan öğrenilmesi gerekirken biz ne derece haberdarız. Ve sevgili Peygamberimizin söz konusu hadis-i şerifte Hud suresi ve onun kardeşleri beni kocattı, yaşlattı demesinde özellikle de şu ayeti celile, yeryüzüne inmiş en ağır iki kelime, manevi olarak insanın omuzuna yük yükleyen, ağırlık hissettiren başta Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ve biz ümmeti anlayana festakim kema umirt, emrolunduğun gibi dost doğru ol. Dost doğru olmak. Müslüman Kur'an ve sünnet ilkeleriyle dost doğru olmalıdır. Müslüman sözünde durandır. Müslüman samimi olandır. Müslüman dürüst olan kimsedir. Müslüman Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin ismini taşıyorsa hayatını Ahmet, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin gibi hayatını tanzim etmelidir. Ama bu isimleri taşıdığı takdirde Hayatını, ticaretini, yaşantısını, komşuluk ilişkilerini, ticaret ahlakını, düğünlerini Ebu Cehil gibi ve onun yandaşları, tayfası gibi yapıyorsa bu imanda bir sorun var demektir bu. İstikamet, dosdoğru olmak sevgili dostlar. Gelin bugün hep beraber sizden istirham ediyorum. Rica ediyorum sevgili din kardeşlerim. Ailecek oturalım. Başta bugün bayramdır. Evde oturuyoruz. İş yok, güç yok. Hep beraber en azından Fatiha suresinin manasını öğrenelim. Fatiha bize ne diyor? Her gün yeri geldiğinde kırk rekat namazda Fatiha okuyoruz. Ya Rabbimiz bize ne diyor bu ayette? Ben teker teker inşallah size açıklayacağım. Ama sizden rica ediyorum, bir daha bunu söylüyorum. Öğrenelim hep beraber olarak. Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk suresidir. Fatiha Mekke döneminde nazil olmuş. Mekke döneminde. Çünkü Kur'an'ın bir kısmı Mekki'dir, yani Mekke döneminde inmiş. Bir kısmı da Medeni, yani Medine döneminde inmiş. Fatiha suresi Mekke döneminde inmiş. Kur'an-ı Kerim'in Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olduğu için başlangıç anlamına gelen Fatiha adını almıştır. Başlangıç anlamı. Surenin ayrıca bir takım isimleri vardır. Ümmül Kitab, yani kitabın özü, kitabın anası. Es-Seb'ül Mesani, tekrarlanan yedi ayet anlamında. Es-Seb'ül Mesani dedik ya, yedi ayettir, yani tekrarlanan yedi ayet. Ona El-Esas ismi verilmiş, El-Vafiye, El-Kafiye, El-Kenz, hazine, El-Şifa, şifa adı verilen. Velhasıl birkaç tane ismi vardır Fatiha suresinin. Fatiha suresi baştan başa eşsiz güzellikte bir dua ve bir yakarıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övgüler, yücelik, azamet, büyüklük tamamıyla alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hamd, övgüler, azamet, büyüklük, yücelik tamamıyla Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ona aittir.
Rab kelime anlamı olarak sahip, malik, malik olmak, razık, rızık veren, terbiye eden, yönlendiren, eğiten, alem, masivallah, Allah'tan başka bütün mahlukata alem denilir. O Allah ki Rahmandır. Rahman kelime anlamı olarak rahmeti çok, çok merhametli, sonsuz merhametli anlamlarına gelir. Aynı zamanda mümin olsun, kafir olsun, iyi olsun, kötü olsun, herkes Allah'ın Rahman sıfatında bu dünyada yararlanıyor. Allah'ın Rahman sıfatıyla bütün kainatı kuşatmış, herkese merhamet ediyor. Er-Rahim, o da aynı anlama gelir. Merhameti çok olan anlamını ifade eder. Ancak bu merhamet ahiret hayatına mahsustur. Mümin kullarına, salih kullarına, Allah'ın rızasına ermiş kimselere merhamet edecek, kafire ise azap edecek. Sevgili din kardeşlerim. Maliki yevmiddin, o Allah ki din günü yani hesap ve ceza gününün sahibidir. Hükümranlık sahibi O'dur. Kıyamet gününde sorgulayacak olan, tercüman olmadan birebir doğrudan doğruya hesap soracak olan, hesap ve ceza günü yönlendirecek olan, yönetecek olan Allah'tır Celle Celaluhu. İşte bir müminin en büyük tesellisi de ahiret hayatına inanmaktır. Yeri gelir, yeri gelir zulme uğrarsın, haksızlığa uğrarsın. En güçlü, en adil makamlara yönlendir, Allah'a havale et ve nasıl olsa hesap günü vardır, ötelerde ben hesaplaşırım deyip geçirirsin. İyyâke na'budu. Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz. Yalnız sana kulluk ederiz. Ancak kutsiyet, yücelik sana mahsus olduğu için sana boyun eğer, sana kulluk ederiz. Ve iyyâke nesta'in. Yalnız senden yardım dileriz. Bir nefes alıp veriyorsanız Allah'ım senin gücün kudretinle. Sen nefes aldırtmasan bize biz nefes alamayız. Ağaçlardan düşen yaprak dahi Allah'ın tasarrufatıyla, gücüyle, kudretiyle, yönlendirmesiyle düşer. İyyâke na'budu, sana ancak kulluk eder ve iyyâke nesta'in, ancak senden, yalnız senden yardım dileriz.
İhdina sıratal müstakim. Bu çok önemli, zengin bir kelime. İhdina, bizi ilet ya Rabbi. Bizi ilet. Kimin, nereye? Bizi ihdina, bizi ilet. Sıratal müstakim, dost doğru yola bizi ilet ya Rabbi. Dost doğru yol. O yol kimlerin yoludur? Kim o yoldadır ki bizi de o yolda o yola ilet ya Rabbi? İhdina sıratal müstakim. Öyle bir dost doğru yola ilet ki sıratallezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet bizi. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Kimdir? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiramdır. Bizi o dost doğru yola, kendilerine nimet verdikleri yoluna ilet. Gayril mağdubi, gazaba uğra uğrayanlarınkine değil. Evet, gayril mağdub, senin gazabına uğramışların yoluna bizi iletme. Veleddallin, ve sapıklarınkine değil, sapıtmış kimselerin, dalalete, yanlış yola sapmış kimselerin yoluna bizi iletme. Amin. Allah'ım duamızı kabul eyle anlamında. Amin kelimesi bile hiçbir ümmete verilmemiş bir hazinedir, bir lütuftur, bir nimettir. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam şahsiyetinden onun hürmetine bizlere verilmiş. Ya Rabbimiz duamızı kabul eyle. İşte Fatiha'nın manası budur. Sevgili din kardeşlerim, hep beraber öğrenmeye çalışalım. Allah'a emanet olunuz. Dua ediyoruz, dua bekliyoruz. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.